Şanlıurfa'nın Harran ilçesindeki konik kubbeli evler, mimari yapısı sayesinde kavurucu sıcaklarda serin bir ortam sağlıyor. Yükseklikleri 5 metreyi bulan evler, kireç taşından harç kullanılmadan yapılıyor. Dışı balçıkla sıvanan evlerin içi ise yumurta akı, toprak, saman ve gül yağı karışımıyla sıvanıyor.
Günümüzde de bu yazın 50 dereceye varan sıcaklık nedeniyle de yerel halk Harran'ın adının hardan yani sıcaktan geldiğini söylüyor bu sıcaklık nedeniyle, ki bu sıcaklığı serinliğe dönüştürmek için de yaklaşık 200-250 yıldan beri Harran'da bu konik kubbeli ev mimarisi oluşmuş durumda. Çünkü oldukça yüksek olduğu için oda seviyeleri içeriye bir serin hava oluşuyor. Çünkü genel fizik kuralı sıcak hava genişler ve yükselir. Dolayısıyla içerideki sıcak hava genişleyip yükseldiği için alt kısımlar serin oluyor. Dolayısıyla Harran'ın yerel mimarisi bu konik kubbeli evleri tercih ediyor. Bu şekilde konik kubbeli evler yapılıyor. Günümüzde 127 adet konik kubbeli ev tescilli durumda. İçerinin sıcaklığı şu an 25-30 derece, yaklaşık 15 derece fark ediyor dışarıyla içerinin sıcaklık farkı.
Buraya Kayseri'den geldik ziyaret amaçlı. Kayseri'nin serin havasına alışmış olduğumuz için dışarısı bize inanılmaz derecede sıcak geldi. Şu an arabanın derecesi 47-48 dereceyi gösteriyor ama buraya girdiğimizde inanılmaz bir serinlik var. Sanki tekrardan Erciyes'e gelmiş gibi inanılmaz bir ferahlık veriyor insana.